Arkadaşlar cümleten merhaba. Bahçemizin düzenliği biraz bitti. Düzenledik yani. Yavaş yavaş çiçeklerimizi de ektik. Gübrelerini verdik. Bir ay sonra falan çiçeklerimiz çıkmaya başlar. Şimdi bakalım. Kuş uçuralım. Evet, Erdi kardeşim sarı boncuk demiş. Erdi görebiliyor musun? Sarı boncuk dişi. Ha Erdi? Maşallah, gördün değil mi? Şşt, şşt. Bir bakalım kalkacak mı namussuz yerden? Evet, değneğimizi alalım. Vallahi biraz zor kalktı Erdi. Biraz kanat ısıtsın bakalım. Şşt. Yatan kuş. Erdicik. Gördün mü? Uçmam demedi, kalktı. Hey yavrum benim, maşallah be. Gel. Vay yavrum vay, nereden geldi ama oynamadı lan. Vallahi çok pis yerden geldi abi kuş. Eyvah lan, bir de sen kalk yavrum be. Erdi. Görüyor musun kardeşim? Maşallah. beş yaşındaki kuşun surata bak. He? Dur bakalım gelecek gidecek mi? Ha, arkadan geldi ama oynamadı. Bak orada oynuyor. Daldı herhalde, daldı daldı daldı. Daha kendini kaldıramıyor vallahi kuş.
Dünkü uçurduğum kızı gibi uçuyor, görüyor musun? He? Allah, sert girdi ama. Beyler uyumayın, yaş beş bu kuşta, yaş beş. Maşallah kızıma benim be. Antrenman bir. Erdi kardeşim istemiş. Onun için kaldırdım kuşu. Vallahi billahi kendini kaldıramıyor ama. Geldi gene bakalım. Uf, ağacı delcedi. Yapma, yapma be. Abi yapma, yapma, gözünü seveyim be. Bak Erdi, kuş düştü vallahi, görüyorsun değil mi? Sarı boncuk dişi. Bak ağza bak. Antrenman bir. Beyler. Yaş beş dişi.